Ben bu çocukla ilgili tanım yaparken çocukların yaşamaya ve gelişmeye hakkı vardır dedim. Çünkü bu çocuk hakları ile ilgili bir mesele. Her nasıl ki herkesin bir hakkı var. İşte insan hakları diyoruz. İşte kadın hakları, erkek hakları, aile hakları, bir de çocuğun da hakları var. O yüzden bir kent inşa ederken çocukları göz ardı etmemek lazım. Çünkü biz bugün çocukları düşünmezsek haliyle biz kendi geleceğimizi düşünmüyoruz demektir. Bu noktada da çocukların yine güvenli, ondan sonra sosyalleşebileceği, kendilerini ifade edebileceği, sosyal anlamda ifade edebileceği, psikolojik anlamda gelişim gösterebileceği unsurlara dikkat etmek gerekiyor ki çocuklar bizim yaşlarımıza geldiğinde sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettirebilsin. Çocuğun yaşamaya hakkı sadece ölümle alakalı bir süreç değil. Aynı zamanda gelişmesiyle de alakalı bir süreç. Çünkü insanı tanımlarken işte ya da ölümü tanımlarken sadece bedensel bir ölümden bahsedemeyiz. Yani insanın ruhu da ölebilir. İnsanın ruhu da yaşayamayabilir. Hele ruh tükendiği zaman, ruh acıyı, kederi çektiği zaman tekrar toparlayabilmesi güç olabiliyor ya da fiziksel anlamda bir ölüm yaşıyormuş gibi hissedebiliyor. Bizim sadece çocuklarımızı evlerde ya da işte ihtiyaçlarını, yeme içme ihtiyacını, öz bakım ihtiyacını karşılayarak çocuğu yaşatamayız. Eksik kalır çocuk. O anlamda çocuk nasıl yaşayabilir? Örnek veriyorum işte kas becerilerini nasıl geliştirebilir? Beyin gelişimini nasıl tamamlayabilir? Ondan sonra mesela çocuklarda en çok görülen problemlerden bir tanesi çocuğun konuşma geriliği. Çocuk sosyal bir ortamda bulunduğu vakit çocuğun dil gelişimine etkisi var. Mesela dil gelişimini nasıl besleyebilir gibi bu tarz sosyal bilimleri de işin içine katarak, bu sorgulamaları da işin içine katarak kentin dizayn edilmesi daha sağlıklı, daha verimli olacaktır.
Şimdi 3 çocuk babasıyım. Bir kızım 9 yaşında. İlk buraya taşınalı bir sene oldu açıkçası. Onun büyüme aşamasında ve diğerlerinin büyüme aşamasında sokağa salmıyorduk. Zaten ortanca kızım da bu yüzden şeydi. Biraz daha böyle arkadaş çevresinden biraz daha pasif kaldı diyebilirim. Şimdi burada kıyasladığım zaman tabii ki de hemen kapımın önünde park var. Hemen kapımın önünde yeşillik var. Çiçek var, böcek var, her şey var burada. Yani hem çocuklarımın gelişmesi amaçlı hem de konum bakımından çok iyi yani. Böyle düşünüyorum. Salma konusunda sıkıntıydı. Ya araba sesi geldiğinde apar topar cama çıkıyorduk. Aman bir şey oldu, aman bir şey yaşanacak diye. Ya kaldırımda dışarı çıkmayacaktı ya da hiç dışarı çıkmayacaktı. Şimdi burada dediğim gibi peyzaj dediğimiz bölüm biraz daha binaların önünde fazla ve yeşillikte olduğu için gönül rahatlığıyla bırakabiliyoruz ve artı sokaklarımızda her sokakta kamera var. Belediyemizin tarafından incelenen sokaklarımız hepsi güvenlik kamerayla inceleniyor. Çocuklarım için ilk başta tabii ki de en önemlisi İstanbul'da yaşadığımız için, deprem şehri olduğumuz için ve son yaşanan depremlerden dolayı toki evlerin sağlamlığı göz önüne geldiği için o yüzden biraz daha gönlüm rahat. Nasıl söyleyeyim? Yapanların söylediklerine istinaden de gözle görülen de evlerimizin sağlamlığını göz önünde bulunduruyor. Yani veyahut da o cebimize koyduk. O yönden gönlümüz ferah diyebilirim yani. Çevresel olarak da tabii ki de gönlüm rahat. Komşularımı tanıyorum. Az çok geçen zaman sürecinde çocuklarımız da olsun, çocuklarımızın arkadaşları olsun, hepsiyle kaynaştılar. İlerleyen zamanda Rabbim ne gösterir bilmiyoruz ama şu anda Allah'a şükürler olsun, memnunuz. Yapandan, yaptırandan, taşı taşın üstüne koyandan Allah razı olsun diyoruz.
Elbette ki bir şeye alışmak süreç ister. Yani siz bugün buradan kalkıp yeni bir ortama gittiğinizde yeni bir ortamdan yetişkin olmanıza rağmen yeni bir ortama alışmanız bir süreç gerektirebilir. Hani yetişkin olmanıza rağmen haliyle çocuklar da bazen böyle yeni bir kültüre alışmakta zorluk yaşayabilirler. Çünkü şimdi mahalle kültüründe herkes herkesi tanır. Ondan sonra bazı şeylere ulaşmak kolaydır vesaire. Burada bazı sistemlere alışmak belki zorluk ortaya çıkartır. Ki sistemler her zaman ilk başta herkesi zorlar.
Yani bu şahsa özel bir durum değildir. Pandemi çıktı, yeni bir normal ortaya çıktı. Hepimiz yeni normale alışmakta zorlandık. Ama bugün birçok şey artık bize normal geliyor. Yeni normal gelmiyor yani. Ya da bugün maske taktasıyla hemen takabiliyoruz. Hemen uyum sağlayabiliyoruz. Aslında psikolojik sağlamlık da bununla alakalı. Yani zihinsel esneklik ya da değişime uyum sağlayabilme becerisidir aslında. Bu değişime uyum sağladıkça psikolojik anlamda da o kültüre uyum sağladıkça psikolojik anlamda daha sağlam, daha sağlıklı çocukların ortaya çıkabileceğini net bir şekilde söyleyebilirim.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu 2009 yılında göreve geldiği günden itibaren ilçemizdeki yapıların deprem güvenliği açısından durumuna sordu bizlere. Biz de tabii bu konuyla ilgili tüm raporları sununca başkanımız inanın 2009 yılından başlayarak bu yapı stoğumuzu depreme dayanıklı hale getirilmesi için ne yapılması gerekiyorsa yapmamız için hep birlikte bize talimat verdi. Biz tabii Esenler içerisinde ki dönüşümde insanların yani eski binasını yıkıp yeni binalarını yapma durumunda bazı sorunlar vardı. Öncelikle bu sorunları çözme işine başladık. Yani insanlar daha hızlı o küçük engelleri kaldırarak daha hızlı dönüşsün diye. Öncelikle buradan başladık. Daha sonra hızlı dönüşümü daha aktif hale getirmek için 2013 yılında planlarımızı güncellerken bir imar artışı verdik ve bunu süreli olarak verdik. 4 yıl süre ile verdik ki bir an önce dönüşsün diye. Bunu yaptık. Ve bu bizim bu yaptığımız çalışmalar sonucunda birçok bina hızlı bir şekilde dönüştü, yerinde dönüştü. Daha sonra tabii donatı alanlarımız var bizim. Buradaki binaların yıkıp yeniden yapma şansı yok. Yani yeşil alan üzerinde, okul alanı üzerinde, işte park alanı üzerinde eski yapılmış binalar var. Bunlar yıkıp yeniden yapamayacağı için bunlar için yine ayrı bir çözüm düşündük. Yeni rezerv alanlar oluşturduk.
Bu rezerv alanları tabii aşağı yukarı 2011'den itibaren de bu konuda çalışıyoruz. Bir yandan yerinde dönüşüm, yani bizim dönüşümümüz aslında iki türlü, hem vatandaşın ve bizim yaptığımız yerinde dönüşümler, daha sonra rezerv alana taşıma yoluyla yaptığımız dönüşümler. Ve orada da inşallah ciddi bir aşama kaydettik. Şu anda konutlarımızda bir kısmını yaptık, teslim ettik, oturuyor insanlar. Bir kısmı da devam ediyor. İnşallah bir kısmı da yapılacak. Yani biz Esenler'de yaklaşık 100 bin konut vardı. Deprem açısından tehlike arz eden. Bunların 57 bin tanesini yaklaşık şu ana kadar yenilendi. Geriye kalanlar mesela bir 16.500 tane şu anda taşıdığımız konut var. Taşıdığımız ve taşımakta olduğumuz konut var. Bunları taşıdıktan sonra ikinci etapta da 43 bine tamamlayarak Esenler'deki tüm binaları inşallah yenilemiş olacağız. Esenler'de mevcut imarımız zaten yerleşik alanımızda 4 kat, 5 kat. Yeni yaptığımız rezerv alanlardaki konutlarda da bizim kat yüksekliğimiz işte zemin artı 4, zemin artı 5 genelde yüksek bina yok. Bu tabii hem estetik açıdan hem görsel açıdan daha yaşanabilir bir şehir olmasını sağlıyor. Tabii deprem açısından aslında hani yüksek bina yapmada da sıkıntı yoktur. Ancak yüksek bina yaparken kontrollerinin, statik hesaplarının çok iyi yapılması gerekiyor. Zemin etütlerinin çok iyi yapılması gerekiyor. Burada tabii en küçük bir ihmal yüksek binalarda ileride sorun oluşturabilir. Hem de bu açıdan baktığımız zaman düşük katlı binalar biraz daha bu açıdan baktığımız zaman güvenli, daha güvenli hale gelmiş oluyor. Yüksek binada güvensiz demiyorum ancak çok iyi denetlenmesi gerekiyor. Son 6 ay içerisinde yaklaşık 2400 bağımsız birimi yıktık. Tabii 2400 aile bu. Bunları inşallah güvenli konutlara taşıdık. Taşımaya devam ediyoruz. Tabii Başkanımız göreve geldikten itibaren binlerce konut yıktık. Bu yıktığımız konutlarda gezdiğimiz zaman size birkaç örnek göstereyim. Kolon buradaki alttaki şekliyle üstteki şekli, bu tabi mühendislik açısından bunlar çok sakıncalı durumlar. Kolon böyle gelmiş, üstte başka yerden devam etmiş. Burada yine bakın kolon alt katta daha ince, üst katta daha yüksek yapılmış. Burada yine aynı şekilde kolon aslında böyle düz devam etmesi gerekiyor. O statik yükü alabilmesi için. Tabii çok tehlikeli bir yere basmış kolon. Alt katta kolon yok, üst kata kolon yapmış. Yani hani hakikaten çok tehlikeli bir durum. Burada iki tane oda var. Bu katta da aslında iki oda varmış. Burayı salon yapmak için, büyütmek için aşağıdan kolon geliyor. Aslında bu kolon devam ediyor buradan. Yukarıda da var. İki odayı birleştirip ortada kolon gözükmesin diye kolonu içeriden kesmiş. İşte donatılar, demirler bu şekliyle bunlar burada bir şey geçirmek için kesmişler. Kiriş gelmiş, yine kolona bastırmamış. Yanda kirişin üzerine basmış. Burada yine. Bunlar tabii tamamen mühendislik hizmeti almayan binalar yıktığımız. Dolayısıyla böyle çok tehlikeli durumlar oluşmuş. Yıktığımız binaların büyük bir kısmı da bu şekliyle mühendislik hizmeti almamış, deprem açısından son derece tehlikeli binalar. Biz inşallah bunların hepsini şimdi kaldırıyoruz. Güvenli, az katlı, yaşanabilir bir şehir oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi şu görmüş olduğumuz renkli alanların tamamı bizim Esenler'in sınırları. Şurada bu renkte gördüğümüz kısım 7.4 milyon metrekare, yaklaşık 500 bin nüfusumuzun yaşadığı yer. Burası Yıldız Teknik Üniversitesi kampüsü. Burası Tekstil Kent, Giyim Kent. Şu sarı gördüğümüz yerde bizim rezerv alan olarak planlarını, imar planlarını ve imar uygulamalarını yaptığımız, inşaatlara bir kısmına başladığımız, bir kısmını da başlayacağımız alan. Yani mevcut bizim halk, vatandaşlarımız burada yaşıyor. Yeni 7.4 milyon metrekare, rezerv alanımız 8.7 milyon metrekare.
Şimdi burada biz tabii buradaki konutları buraya taşıyoruz biz. Burada yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi de şu. Biz şu anda ilk etapta 16.500, daha sonra toplamda 43.000 adet bağımsız birimi buraya taşıyacağız. Sarı alana. Burası boş alan ve yaptık şu anda konutları devam ediyor. Burada en önemli işlerden bir tanesi biz burada çıkarttığımız konutların yerine herhangi bir konut yapmıyoruz. Ve bu şehri rahatlatıyoruz. Şimdi onu hemen şuradan göstereyim. Donatı alanları üzerindeki binalar ve bir kısmı da depreme dayanıksız binalar. Yine imarlı alan üzerinde. Biz bunları şu anda taşımaya başladık yeni rezerv alanımıza ama buraları yeni bina yapmıyoruz. Buradaki imardaki lejantı neyse o kapsamda kullanacağız. Yani buraları boşaltıyoruz ve buradaki halkın kullanımına sunuyoruz. Diğer tarafta yeni bir şehir yaparken bu şehri de çok rahat yaşanabilir, otoparkıyla, parkıyla, okullarıyla yaşanabilir bir hale getiriyoruz. Burası bizim bu rezerv alanımız iki kısımdan oluşuyor. Bir otobanın üst tarafında kuzey rezerv alan diyoruz, bir de güney rezerv alan diyoruz. Bir kısmı da bu. Şu anda biz burada şuradaki konutları yaptık, teslim ettik. Burada da yapılıyor şu anda. Üst tarafta da yeni konutlara başladık. Asıl büyük rezerv alanda da yine orada da ruhsatları verdik. Orada da konutlarımıza başladık. 1997 tane bağımsız birim var. Bu alanı görüyorsunuz. Burası imar sorunlu bir alan. Biz şu anda bu binaların hepsini kaldırıyoruz. Ve yerine ne yapacağız? Biraz sonra göstereceğim yerine ne yaptığımızı. Burası bir mahalle. Mahallenin içerisinde yaklaşık 80 dönüm bir yer. Biz buradaki binaları depreme dayanıksız olduğu için taşıyoruz. Burayı da o bölgeye millet bahçesi olarak düzenliyoruz. Biraz önce gördüğünüz buranın tamamı bu renkte binalardı. Şimdi şu anda yıkıyoruz buradaki konutları. 1997 konut var. Yaklaşık 1300 tanesini yıktık şu anda. Yerinde görülebilir. Ve burayı bu şekliyle millet bahçesi haline getiriyoruz. Burası da Biraz önce gösterdiğimiz yer şu güneydeki rezerv alanımızdı. O aşağıda kalıyor. Burası da bizim kuzey rezerv alanı dediğimiz. Şu anda burada inşaatlarımız başladı. 2004 tane ruhsat verdik. Şu anda yeni ruhsatlar geldi. Onları da veriyoruz. Ve bu alandaki şu anda kentsel tasarım projesi her şeyle, yani imar planları, imar uygulamaları ve kentsel tasarım projeleri hepsi onaylandı. Yani nereye hangi bina yapılacak, kaç katlı bina yapılacak hepsi belli. Ve şu anda da bu da onun görüntüsü. Burada tabii bizim çok büyük bir millet bahçemiz var. Burada 2 milyon metrekare üzerinde bir millet bahçemiz var. Ayrıca tabii burada her yapının kendi otoparkı, kendi parkı, yani binasının etrafında işte çocuk parkı, diğer donatı alanları zaten mevcut. Camisi, okulu hepsi imar mevzuatı çerçevesinde, plan mevzuatı çerçevesinde ulaşılabilir bir durumda. Yaptığımız işlerden bir tanesi de şu anda hem mevcut Esenler'de hem yeni kurduğumuz şehirde her sokağa kamera koyuyoruz. Ve bu kameranın bir ucu Emniyet Müdürlüğü'nde, bir ucu güvenlik maksadıyla, bir ucu bizde, bizde tüm belediyecilik hizmetleri için. Dolayısıyla Esenler'in sınırları içerisine herhangi bir suçlu girdiği zaman yüz okumasıyla tanıyacak. Esenler'e suçlu kimse giremeyecek, öyle söyleyeyim. Şu anda tüm sokaklara, mevcut Esenler'de de, burada da parklara, okullara kamera işlemini başlattık. İnşallah en kısa sürede onu da yapacağız. Görmüş olduğumuz kırmızı renkler aslında biz 2009 yılında depreme dayanıksız yapıların yoğunluğunu gösteren. Bakın yani beyaz yer bile yok burada. İnşallah biz şimdi kısa bir süre sonra buradaki hem yerinde dönüşümler yapıldığı zaman hem buradaki donatılardaki ve diğer depreme dayanıksız yapıları rezerv alanlarımıza, şu iki rezerv alanımıza taşıdığımız zaman mevcut Esenlerimiz de bu hale gelecek. Dolayısıyla Esenler ilçemiz yaşanabilir, teknolojik, güvenli, huzurlu, yeşil, otoparkı olan, parkı olan, tüm donatılara çok rahat ulaşım sağlanabilen bir ilçe haline gelecek inşallah.